Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA 22 kariyer modunda Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. 6. bölümdeyiz. Geçen bölümde özellikle oynadığımız maçlarda bir sarsıldık. Bugün sarsılmayacağız, inanıyorum. Oyuna da yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme geldikten sonra bu videoyu çekiyorum. O yüzden birkaç dinamik değişmiş olabilir. Maçın başında ısınmaya çalışacağız. En son bıraktığımız yerde Hatayspor 24 puanla lider. Konya, Galatasaray diye devam ediyor. Üçüncüyüz ve liderle aramızda sadece 5 puanlık fark var. Hatay şu ana kadar mağlubiyet almadı ama elbet alacaklar. Şöyle şu ana kadarki en çok satan formalara bakalım. Marka, Cavani, Nelson. Cavani'den beklenilen verimi henüz almış değiliz. Ama Cavani transferi birazcık böyle çilek transferi vardı ya Galatasaray'ın bir dönem. Öyle bir transfer. Yani her sene başında böyle transfer yapmayı istiyorum, düşünüyorum. Şimdiden sizlerle paylaşayım. Kerem Aktürkoğlu hala sakat. Onu belirtmem gerekiyor. Marka ve Cicaldau üst üste satıldılar. Devre arasında ikisi de gidecek. Bunun bilgisini de sizlerle şimdiden paylaşayım. İki tane transfer, iki tane önemli satış yaptığımız için de bundan sonra serbest kalma bedelleri Marcao'nunkine yani 40 milyon euroya gelecek. Hepsini değiştiriyorum. Şu an 25 milyon euroydu. Onu düzenleyeceğiz. Ayrıca videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bölüme geçelim. Şimdi ilk olarak yani çoğu oyuncunun serbest kalma bedelini güncelledim. En düşük değere sahip oyuncuları güncellesek de çok bir şey değişmeyeceği için onlara dokunmadım. 40 milyon euro bundan sonra önemli bir sınır olacak bizde. Satışlarımız 40 milyon euro değerini herhangi bir oyuncu geçmezse 40 milyon euro üzerinden gidecek. Kerem'in daha 2 ayı var. Ya Kerem'in yokluğunu gerçekten arıyoruz, onu baştan söyleyeyim. Hadi maçlara başlayalım. Bugün City maçımız var. Şampiyonlar Ligi'nde ilk iki maçı kaybettik ama bugün bu maçta puan almak istiyorum. Evet, Kasımpaşa 18. ile oynuyoruz. Az kadro. 3 puana da ligde ihtiyacımız var. Geriden geldik ve kazanmasını bildik. Şimdi geldik Sevilla, asıl bu grubun en önemli tehlikesi. 2'de 2 yaptılar. City'yi de yendiler. Yani biz bu grupta herhangi bir şey yapacaksak kesinlikle City'den puan alacağız. Bakan bu ve oynama süresiyle ilgili bir ne yazık ki sitem geldi. Bakambu'yu birazcık daha oyuna sokacağız. Zaten City maçında da oynayacak sol kanatta. Genellikle Kerem dönene kadar Bakambu'yu, bazen Halil'i sırayla deneyeceğiz, değiştireceğiz. Evet, bugünkü 11'imiz bu şekilde. Devre arası belki bir tane de kaleci alacağız. İlk iki maçta kaleciden yana bence büyük sıkıntı vardı. Muslera eskisi gibi değil. Cavani ile maç başladı. Rakitic. Ivan Rakitic. Şimdi Cavani oynadı. Edinson Cavani karşı karşıya direkten döndü. Kevin De Bruyne. Ara topu iyi. Mahrez vurdu. Riyad Mahrez attı. Çok iyi ara topu attı bu arada. Yani KDB.
Kevin De Bruyne. Salih Özcan. Salih. Cavani'ye. Cavani hemen vurdu Ederson. Cavani ile oynadı. Edinson Cavani iyi döndü. Cavani götürüyor. Cavani top hala onda. Cavani iyi çekti. Cavani verdi. Salih dönemedi. Salih hala top onda ve kötü pas. İyi pas. Rakitic. Şimdi Sacha Boey tekrar. Sasha ortayı yaptı. Rodri'den döndü. Atak devam ediyor. Rakitic. Rakitic. Cavani'ye. Cavani Ederson. Salih. Cavani. Edinson Cavani kaldırdı topu Ruben Dias. Wanyama indirdi. Salih Özcan. Salih şimdi Cavani'ye. Cavani vuruş. Korner. Rakitic orta geldi. Ederson. Rodri. Kevin De Bruyne döndü. Kevin De Bruyne götürüyor. Orta da geldi Sacha Boey son anda. Grealish ortaya döndü. Bernardo Silva. Ben Yedder. Çok iyi top. Mahrez. Bugün tutulamayan adam Riyad Mahrez. Zaten şu pastan sonra oradaki boşluk çok belliydi gol. Şimdi Ben Yedder, Grealish, Silva'ya. Kevin De Bruyne. Yine aynı yer. Yine Mahrez geliyor. Riyad Mahrez. Mahrez önünü kapattık. İyi top Riyad Mahrez. Marka araya girdi Mahrez. Şimdi Kevin De Bruyne ama kötü vuruş. Bir daha döndü. Ayorku verdi pası Silva. Kevin De Bruyne vurdu Muslera ve korner. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, Muslera. Tavernier. Uzun top ve maç bitti. Galatasaray 0 City 2. Bu grupta City'ye kaybedebilirsiniz. Çok normal bir şey. Ya kötü de değildik aslında, 1.4 gol beklentisinden bir tane gol atsaydık ya da maçın başında bir gol bulabilseydik belki maç farklı bir yere doğru giderdi. Rövanşını da deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Takımda hız problemi var. Bu senenin en büyük problemlerinden biri. Fenerbahçe 15.ymiş bu arada. 12. hafta maçı. Galatasaray Fenerbahçe 11 görüntüde. Hadi bakalım. Galibiyet gelmedi, 1-1. Fenerbahçe maçından sonra da Beşiktaş maçı var. Fikstür inanılmaz sıkışmış. Beşiktaş'ın hücum hattı N'Koudou, Kenan, Ghezzal. Biz aynı 11 ile devam ediyoruz. Artık Wanyama keskinliğini geliştirsin diye 11'de. Çünkü Cicaldau gidiyor. Yani o yüzden 11'de oynatmayı düşünmüyorum en azından devre arasına kadar. Sacha Boey'e de teklif geldi. 22 milyonluk bir teklif var. Şu an düşünüyor muyum? Hayır. Evet, devam. Giresun maçı. Hafta 14. Hadi artık 3 puan. O 3 puanı istiyoruz. Yine 1-1. Yine beraberlik. Ve Şampiyonlar Ligi'ne geri döndük. Sevilla 3'te 3 yaptı. Bu maçı kaybedersek Şampiyonlar Ligi'nden doğal olarak eleneceğiz. O yüzden bir şey yapmalıyız. Evet, bugünün 11'i birazcık farklı. Çift forvet deneyeceğiz. Yağmurlu bir City deplasmanında. Ve Cavani ile başladık. Rakitic'ten Cavani'ye. Cavani hemen oynadı. Halil Dervişoğlu. Halil bir daha vurdu Ederson. İlkinde vuramadı, ikincide vurdu. Korner. Rakitic ortayı yaptı. Sterling. Tavernier verdi. Salih Özcan.
Ivan Rakitic önü boşaldı. Rakitic out. Sterling çok rahat geçti. Pas. Alvarez vuruş. Muslera. Rakitic verdi. Cavani. Cavani. Bakan bu ya. Bakan bu. Laporte inanılmaz bir müdahale yalnız. Alvarez Mahrez'e, ilk maçta da Mahrez'i tutamamıştık. Muslera. Kabore, Halil Dervişoğlu gitti aldı. Edinson Cavani karşı karşıya, Cavani. 1-0 öndeyiz. İşte bir daha izliyoruz. Halil Dervişoğlu kaptı topu. Cavani karşı karşıya. Gol geldi. Salih Özcan. Şimdi Cavani. Edinson Cavani. 2-0 oldu. City şoku yaşıyor Cavani. Gol sevincini de yaptı. Bu dakikadan sonra belki de çift forvete döneceğiz. Cavani ne gol attı. Sterling hala top onda. Ortayı da yaptı marka. Muslera. Joao Cancelo orta geldi Mahrez. Mahrez marka dokundu. Alamadık. Bernardo Silva. Mahrez vuruş. Korner. Pası kullandı. Rodri orta geldi Tavernier. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çok iyi top. Muslera çıkardı, dönen top yine Muslera. Marka orta sahaya kadar geldi. Marka şimdi Salih Özcan'a. Salih. Yapma ya, böyle iş mi olur? İkisi birbirine takıldı. İyi top. Salih Özcan. Salih şimdi Beknaz. İyi aldı önüne. Beknaz out. Tekrar Raul. Kevin De Bruyne karşı karşıya. Kevin De Bruyne 2-1. Yani şurada arkasından koşmayan bir arkadaş var. Bu golün yenilmesine sebep oldu. Kevin De Bruyne, Rodri, Muslera çıkardı. Silva indirdi. Muslera son anda. Aldık topu, bitti. 3 puan bizim, deplasmanda kazanıyoruz. Şöyle de maçın istatistiklerini gösteriyorum. City bugün neredeyse 6 gol beklentisiyle oynadı. Ama gelin görün ki kazandık. 3 puan bizim. Devre arasına kadar kendimizi Avrupa'da tutabilirsek kafamda belli bir planlama var ya. Hani Avrupa Ligi'ne kalırsak eğer o Avrupa Ligi'nde iyi işler yaparız. Bu arada evet, bundan sonra 4-4-2'ye dönüyorum. Devre arasına kadar böyle. Adana Demirspor deplasmanıyla devam. Deneyeceğiz sistemi. Olacak mı? 1-1. Bu ara 1-1'lere taktık. İnanılmaz bir zirve yarışı. Kopenhag deplasmanı bizim Avrupa'da kalıp kalmayacağımızı belli edecek deplasman. Bu arada Belçika milli takımı teklifi bayağı iyi görünüyor. Rakip Karagümrük. 2-1'lik galibiyet. Cavani atmaya başladı. Evet geldik. Oo, Kopenhag Sevilla'yı yenmiş. Bu ne? Olacak iş değil. Olacak iş değil. Kopenhag'ı yenmekten başka çaremiz yok. Ortalık bu kadar karışamazdı ya. Bu arada Kerem dönmek üzere. Çok az kaldı. Evet, 11'imiz bu şekilde bugün. Başlıyoruz. Kazanmaktan başka çaremiz yok. Kopenhag maça başladı. Clayson, Shalov. Shalov çok etkili döndü ama. Shalov vurdu Muslera.
İyi ki daha devam etmedi, oradan vurmayı tercih etti. Tek harekette iki stoperi de bitirdi adam. Claesson ortayı yaptı. Kafa out. Böyle takımlar her zaman Türklere ters geliyor. Bakan bu. Edinson Cavani. Cavani'den Halil Dervişoğlu'na. Halil Dervişoğlu vurdu. Halil Dervişoğlu attı. Dakika 7. 1-0. En kötü Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Başka çaremiz yok. Salih Özcan. Salih Özcan'dan Halil Dervişoğlu'na 2 oldu. Dakika 10. İşte bu kadar. Bir daha izliyoruz. Salih Özcan müthiş asist. Halil harika başladı maça. Zeka pası verdi. Şalov. Ondan da Stage'e. Claesson offside. Hoca offside. Marka götürüyor. Marka'dan Tavernier'e çok iyi top. Bu arada orada Bakambu rakibini de indirdi. Cedric Bakambu. Bakambu verdi. Halil Dervişoğlu direkten döndü. Mukayro etkili top. Claesson. Şalov getiriyor. Muslera çıktı. Muslera. Top bizde. Tavernier. Boşluk var. Cavani. Bakambu ile oynadı. Bakambu. Halil yetişir mi? Yetişti, verdi pası Yunus Akgün. Yunus şimdi Cavani 3 oldu. Edinson Cavani dişi çekti. Yunus Akgün ve Edinson Cavani. Tavernier. Edinson Cavani'ye iyi top. Cavani. Şimdi Cedric Bakambu. Sol çizgiden ilerliyor Bakambu içe doğru. Bakambu ortayı yaptı. Kafa. Hayır ya. Yunus boşa atladı. Onlar bu arada çok açıldılar. Yunus Akgün attı önüne topu. Yunus şimdi Halil Dervişoğlu. Halil götürüyor. Halil şimdi bıraktı. Edinson Cavani direkten out'a gitti. Halil Dervişoğlu indirdi. Cavani. Cavani geçmedi. Edinson Cavani. Şimdi Rakitic. Rakitic çok iyi top. Halil 4 oldu. Dakika 39, 4-0 ve bu maç bitmiştir. Rakitic çok iyi asist yaptı. Halil hat-trick'ini yaptı bugün. Şöyle de sonuca geç diyorum. 4-0'da kazanıyoruz. Sevilla 1 City 3. Bu da çok kritik sonuç. Aslında şöyle, o galibiyet bizi Avrupa Ligi'ne iteledi resmi olarak. Hani son maçta Kopenhag puan almazsa biz Avrupa Ligi'ndeyiz. Kayseri deplasmanıyla devam. Şu an form olarak yerinde. 2-1'lik galibiyeti aldık. Adım adım Aralık ayına doğru gidiyoruz. Puan durumu yani birbirine herkes çok yakın şu an. O yüzden her şey olabilir. Çok iyi takımlardan biri. Son transferleri çok iyiydi. 2-2 bitti. Ya Fernando ve Luiz Adriano transferleri bence çok yerinde transferler Antalyaspor adına.
Ve Fernando o kadar yaşlı da değil. Puan durumu, her şey karıştı abi. Kopenhag City'yi biz de seviyeye yenersek 4 takım 9 puana gelebilir mi? Biraz zor gibi görünüyor ama şimdi bu maçta seviye yenersek şöyle bir şey de var. Gerçi ilk maç farklı bittiydi ama o avarajı çevirmek çok zor. 4-0'da ilk maç. İkili avaraj onlarda gibi. Ama elimizden geleni yapacağız. Bir de tabii hiçbir şey eksik değilmiş gibi maç karlı. Kar topunu ayarladım. Umarım çok sıkıntı yaşamayız. Bugün daha fizikli oyuncularla oynasak daha iyi olacak gibi. Bilmiyorum, <laughs> elimizden geleni yapacağız. Gomis'i hazırlayayım. Gomis oynayabilir. Kerem döndü bu arada. Kerem tabii bir anda 11'e atamayız ama bundan sonra yavaş yavaş 11'e girecektir. Tekrar sakatlanmasını da istemiyorum bir anda 11'e atıp. Evet, kar var. Top görünüyor. Beyaz forma fena değil. Çok kötü değil. Salih Özcan. Rakitic'e iyi top. Ivan Rakitic vuruş geldi. Bono. Bono bu arada hata yaptı. Halil Dervişoğlu vuruş. El var, penaltı. Geçen maç çok beğenmiştik Bono'yu. Pozisyonu yaktı. Bir daha izliyoruz. Şurada büyük pas hatası. Sonrasında da kendi kendilerine orada ellerine çarptırdılar. Edinson Cavani geliyor. Cavani 1-0. Golle başladık maça. İşte Cavani görüntüde. Edinson Cavani. Edinson Cavani. Cavani götürüyor. Cavani, Diego Carlos. Cavani aldı. Cavani bıraktı Yunus Akgün. Şimdi vuruş geldi Salih. Out. Şimdi verdi Bellingham. Arnold. Tekrar Bellingham, Muslera. Tavernier iyi top attı Bakambu'ya. Bir kontra şansı. Cedric Bakambu getiriyor. Bakambu. Top kime geldi? Yunus Akgün. Ah be Yunus. O kadar ağır kaldı ki. Çizgide Yunus. Diego Carlos hocam, el var. İyi pas Munir. Munir geçti. Munir birebir Marka indirdi. Nelson inanılmaz mücadele. Halil şimdi Rakitic. Cavani'ye tekte oynadı. Edinson Cavani geçti. Edinson Cavani, Bono çıkardı. Hayır be. Rakitic orta. Kafa vuruşu Marka'nın önünde kaldı. Marka. Defanstan döndü. Cedric Bakambu vuruş out. Toloi aldı önüne. Rafael Toloi. Orta geldi Marka. Bir daha. Bellingham sağ taraf oynadı. Lamela orta geldi. Jude Bellingham. Denedik ama olmadı ya. O kayarken topa dokunma ihtimalimiz vardı. Elimizden geleni yaptık. Edinson Cavani kendi kendilerine takıldılar.
Ve sert hareket. Derken kırmızı kart. Seviye 10 kişi, Arnold atıldı. İkinci yarı ne olur bilmiyorum. Sağ tarafta Sacha Boey var. Sasha içeri kat etti. Sacha Boey orta. Defanstan döndü. Top kaybı Kerem'den. Lamela. Lamela verdi. Muniz. Son anda Nelson. İyi top. Rakitic. Kerem Aktürkoğlu. İyi aldı. Kerem Aktürkoğlu. Bono. Yunus Akgün. İyi top. Rakitic hemen oynadı. Halil Dervişoğlu. Kerem Aktürkoğlu, Bono. Rakitic gitti aldı. Edinson Cavani. Çok kötü be. Bu nasıl vuruş? Şimdi müdahale var, alamadık. En-Nesyri. Ortayı yaptı. Kafa Bellingham, Muslera çıkardı. Korner. Salih durdu. Salih ortaya döndü. Ivan Rakitic. Rakitic şimdi verdi. Kerem alamadı. Bono. Papu Gomez verdi pası. Tecatito. Şimdi Papu Gomez. Çok iyi top. Munir Muslera çıkardı. Sacha Boey'i bekledi aslında ama hiç. Nerede? Salih Özcan. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu var. Kerem. Çok iyi top. Rakitic. Bono ayağıyla çıkardı. Kerem çekti bu arada. Kerem. Halil offside, ona değildi o pas. Yazık oldu pasa. Niye onu algıladı ki? Maç bitti. Çok iyi oynadığımız maçta berabere kaldık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde 7 puanla 3. olduk. Avrupa Ligi'ne düştük. Şimdi önce Hatayspor deplasmanımız var. Şu maçtan bir 3 puanı yazalım haneye. Deplasman. 2-1 Halil ve Halil. 2 golü daha attı. Açıkçası Şampiyonlar Ligi'nde muazzam bir geri dönüş. 3 oyuncu kaybetme riski. Gomis, Çipe, Ozornwafor. Bu arada Ozornwafor'a teklif vermiş. Çok iyi, 1.450 Bahia'dan. Can Çakmak için de kiralama teklifi. Giresun deplasmanındayız. 3 puan istiyoruz. Bas Dost'u mu almışlar forvete? Cavani ve Gökdeniz Bayraktar. Yalnız müthiş bir forvet transferi Türkiye Ligi için. 20 hafta 39 puanla devre arasına lider giriyoruz. Şimdi gelelim Avrupa Ligi'nde rakip kim? Victoria Pilsen ön elemede. Güzel bir kura. Son 16 gelebilir. En azından böyle olmasını istiyorum. Transfer bütçesi 55 milyon euro. An itibariyle Cicaldau, Marka ve Ozornwafor takımdan ayrılan 3 isim. Devre arasında sol ayaklı bir tane stoper kesin. Belki bir tane kaleci. Çünkü ona ihtiyaç var. Onun dışında bir tane sol bek almayı düşünüyorum. Orta saha transferi dahi gelebilir. Tabi bunların hepsi diğer bölümde olacak. Şöyle şu ana kadarki oyuncu performansları ve gelişimlerini göstereyim. Artı 2'den daha iyisi var mı? Gökdeniz artı 3 gelişmiş. Çok iyi gidiyor.
Halil İbrahim Dervişoğlu artı 3 dedi. Devre arasında belki Beknaz'ı kiralayabilirim diye düşünüyorum. Halil Dervişoğlu'nu 11'e kattığımız için şu an. En iyi performans Halil Dervişoğlu'ndan geldi. Öyle bir durum da var. Hani iki forvete geçince hem Cavani'nin performansı arttı hem Halil Dervişoğlu'nun performansı tap yaptı. Ama onun dışında Salih'ten çok iyi katkı gelmiş. Diğerlerinden beklenilen katkıyı aldık mı derseniz hayır. Ve pırpır kanat oyuncusu. Düşündüğüm şey sol orta sahaya. Gerçi Kerem döndü. Kerem tamam. Sağ orta sahalar da var. Bilmiyorum, belki Kerem'i yedekleyebiliriz. Çok sıkıntı çektik çünkü. Krallıklara geldiğimizde Diouf şu an gol kralı, Halil Dervişoğlu 3. Asist kralı Mpoku, bizden Salih 5.ymiş. Gol yemeyen maç sayısında Muslera çok geride. 22. Devre arasının ana gündem maddesi kale ve stoper. Ondan sonrasına bakacağız. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.